Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la.
Hepinize merhaba arkadaşlar. NeCmİye Hazretleri hepiniz hoş geldiniz. Ben burada kalacağım. Bugün hiçbir şey yapmayacağım. Saka saka. Bugün peynir katısı oynayacak mısınız? Ben bilmiyorum. Evet. Şimdi geçeceğiz. Aa! Oo. Ne oluyor? Şimdi ben bundan hiç korkmuyorum. Ama şimdi bu kapıyı açtım, kızın ilk bölümü tamamla diyor. Ama ben buradan geçmek istiyorum. Neyse. Şimdi kaçıyoruz. Peynir Hazretleri nerede? Peynir Hazretleri güvenli bölge diyor. Hı? Bu ne? Aa! Ben buradan kaçacağım. Neyse. Of, burada kalmam. <laughs> Neyse arkadaşlar, yine geçiyoruz. Şimdi. Nereden gideceğim lan ben? Peynir buldum. İlk peynirim diyor 9'a 1. 9 tane mi bulmamız gerekiyor lan? Bu kadar peyniri nereden bulalım? Bu oyun ne böyle? Ne oluyor lan, sesler geliyor. Oo! Ne oluyor? Allah! Ödümü kopardın gerizekalı. Ne oluyor? Peynir hazretleri mi geliyor? Peynir hazretleri. Peynir. Oh, oh! Bismillahirrahmanirrahim.
Banana hookah manona rakmi.
Altıma sıçıyordum gerizekalı şey. İngbi dingbi karşıma çıkıyorsun. Au! Kanka gerizekalı bir şey bak. Ben yapamıyorum. Au! Ne yapıyorsun buraya? Ne yapıyorsun hocam? Anlamadım gitti. Hı? Hı? Ha, geliyor. Oh! Gerizekalı pislik. Arkamdan gidiyorum lan. Ne oluyor lan?
Oh. Çok şükür yarabbim.
Anana hook bana bak be. Şöyle. Gelme sakın buraya. Korkmuyorum canavarlardan. Korkmuyorum canavarlardan. Anana hook bana bak be. Hı? What the? What the? Oh! Oh! Korkmuyorum canavarlardan. Oh! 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 Aa, Türk yok mu? Bir dakika. Türk yok mu? Ha, çok düzgün yazdım. Sizden bir tebrik alayım hemen. Türk yepek mu? Korkmuyorum canavarlardan. Neyse. Gel bakayım canavar. Canavar. Altıma ediyordum lan. Geri zekalı. Orada mısın lan? Gelin lan. Kim? Hı? Nazmiye Hazretlerini yenemezsiniz. Bu yasını bulmuş lan. Bu biliyor mu? Aa, oyundan çıktı. Bir dakika. Neyse. Bu Beyza küfür mü diyor lan? Gel lan. Oh. Oh. Ananı hıp bana rugby. Ne oluyor lan? Senin yüzünden altıma ettim gerizekalı. Rüyama gireceksin. Tamam mısın? Korkmuyorum canavarlardan. Oh. Oh. Geliyor mu lan bu? Kız. Canavar mı orada? Ne oluyor? Birisi bana ne olduğunu söylesin. Ah! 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 Neredesin lan canavar? Pislik. Deprem oluyor lan. Bu arada arkadaşlar arkadan çığlık sesleri geliyorsa sanırım abla burun bokumda oynuyor korku oyunu. Gerçi bu korkunç değil değil mi ya? Kırmızı tenli değil mi, değil mi? Benim tenim çok açık arkadaşlar. Değil mi? Evet arkadaşlar. Buradan mı geldin lan sen? Nereye gittin? Wow! Wow!
Aa! Üç oldu arkadaşlar, biz bugün bu oyunu bitiririz. Değil mi? Anahtarlar nerede lan? Aa! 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 Gitti mi? Vallahi da geliyor, billahi da geliyor. Yo, gelmiyor. Nerede? Oh! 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 Bismillahirrahmanirrahim. Anana hook bana rugby. Mama. Biz burada sıkıştık lan. Ne yapıyorsun sen lan? Geliyor mu? Vallahi da geliyor, billahi da geliyor. Huu. Arkadaşlar ben bunu beceremiyorum ama eğer istenirse part 2 gelir olan hoşça kalın kokusmus terliklerim. Bye bye. Anana hook bana rugby.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsım var, tükenip gitmeyen.
U I I A I O U I I A I. U I I A I O U I.